7020 sayılı kanunda yer alan önemli düzenlemelerden bir tanesi de zor duruma düşen vergi mükelleflerinin borçlarını daha kolay şekilde ödemelerine imkan sağlayan yasal düzenleme oldu. Bu da son derece önemli bir düzenleme. Bu çerçevede vergiye uyumlu mükelleflerin, yani iyi gününde vergisini tam ve düzenli bir şekilde ödeyen mükelleflerin varsa geçmişe dönük en fazla bir yıla kadar olan vergi borçlarını uygun şartlarla kolaylaştırılmış tecil müessesesi yoluyla ödemelerinin de önünü açmış olduk. Bu düzenleme vergiye gönüllü uyumu teşvik eden, iyi niyetli mükelleflerimizin zor günlerinde borçlarını ödemede yardımcı olan yeni bir sistemi devreye sokmuş oldu. Tabii bu düzenleme gerçekten vergi sistemimize yepyeni bir müessese kazandırmış oldu. Zaman zaman yeniden yapılandırma kanunlarını yaparken de hep söylüyoruz, bir şekilde zor durumda olan mükelleflerin borçlarını uygun koşullarla sağlam, uygun koşullarda ödemelerini sağlayacak bir sistemin olması gerekir diye ve yeniden yapılandırma kanunlarını da hep bu gerekçeyle yapıyoruz. Bu defa 7020 sayılı kanunda yeni bir düzenleme yapmak suretiyle artık bu ihtiyacın ortadan kalktığını düşünüyoruz. Çünkü zor durumda olan mükellefler bu yeni sistem sayesinde uygun taksitlerle yaklaşık 5 yıla kadar taksit imkanı var. Mali durumlarının kötülük derecesine bağlı olarak da daha düşük faiz oranlarıyla borçlarını ödeme imkanına kavuşmuş olacaklar. 7020 sayılı kanunda yapmış olduğumuz diğer bir önemli düzenlemede motorlu taşıt sahiplerini ilgilendiren bir düzenleme. Özellikle 1997 model ve daha eski yıllara ait modelde aracı olup ekonomik ömrünü tamamlamış olan vatandaşlarımız ilgili araçlara ilişkin vergileri, ilgili araçları hurdaya ayırmaları halinde bu araçlar üzerinden alınması gereken motorlu taşıtlar vergisi ve diğer buna bağlı cezaların hepsini de tahsilinden vazgeçeceğiz. Tekrar söylemem gerekirse 1997 model ve daha eski yıllara ait modellerde aracı olup bir şekilde aslında Ekonomik ömrünü tamamlamış, kullanılamaz vaziyette olan taşıt sahipleri eğer bu uygulamadan yararlanırlarsa, yani gidip ilgili trafik idaresinden bu araçları terkin ettirirlerse, bu araçlar üzerinden alınacak vergileri de biz bu defa almaktan vazgeçmiş olacağız. Bu da özellikle trafikte seyreden çok eski yıllara ait araçların da trafikten çekilmesine imkan sağlayacak. Bildiğiniz gibi vatandaşlarımıza önemli imkanlar sunan 6736 sayılı kanun 19 Ağustos 2016'da yürürlüğe girdi. Kasım ayında da vatandaşlarımızdan müracaatlarını alıp ilk tahsilatları yaptık. Aralık ayında da biliyorsunuz yine Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tahsilatları yapılmış oldu. Ödemeler için son 3 gününe girdiğimiz bu yeniden yapılandırma kanununa göre 2016 Haziran döneminden önceye ait gelir vergisi, kurumlar vergisi, katma değer vergisi, motorlu taşıtlar vergisi başta olmak üzere tüm vergiler ile bunlara bağlı vergi cezaları, faizler ve gecikme zamları yeniden yapılandırma kapsamındadır. Yine Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na ödenmesi gereken gümrük vergileri, gümrük idari para cezaları, gecikme zamları da yeniden yapılandırma kapsamındadır. Ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenmesi gereken sigorta primleri, idari para cezaları, gecikme cezaları, faizleri, gecikme zamlarından oluşan alacaklar da yeniden yapılandırma kapsamında Mayıs ayı sonuna kadar, yani şu önümüzdeki 3 gün içerisinde mutlaka ödenmesi gerekiyor. Çok sayıda vatandaşımızı ilgilendirdiğinden özellikle belirtmem gerekir ki 2016 Haziran döneminden önceye ait olup bugüne kadar ödenmemiş trafik para cezaları, askerlik para cezası, nüfus para cezası, seçim para cezaları, karayolu taşıma kanununa göre verilen para cezaları ile karayollarından usulsüz geçişler nedeniyle verilen para cezalarının da bu hafta çarşamba günü gece saat 24'e kadar mutlaka ödenmesi gerekir. Yine öğrencilerimizin de eğer varsa 2016 Haziran döneminden önceye ait öğrenim kredisi borçlarını da mutlaka ve mutlaka çarşamba günü akşam saatlerine kadar ödemeleri gerekiyor. Birçok vatandaşımızın biliyoruz Maliye Bakanlığı'na ecrimisil borcu bulunuyor. 2016 Haziran döneminden önceye ait bu borçların da çarşamba günü itibariyle ödenmesi gerekiyor. Bir de trafik para cezaları meselesi var. Bu da son derece önemli. Belki vatandaşlarımız farkında olmayabilirler. Trafik para cezalarında ödenmeyen her ay için aylık %5 faiz alıyoruz. Yıllık %60 faiz alıyoruz. Dolayısıyla vatandaşımız trafik Para cezasını geçmişte ödememişse şu anda üzerinde çok ciddi bir gecikme faizi yükü var. Vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyorum. Özellikle trafik para cezası borcu olan vatandaşlarımız çarşamba günü akşama kadar bu borçlarını ödemeleri halinde bu yüksek oranlı gecikme zammını ödemekten de kurtulacaklar. Onu da özellikle belirteyim. Bugüne kadar vergi dairelerimize yaklaşık 8,5 milyon başvuru aldık. 80 milyar lirayı yapılandırdık. Kanundan 6 milyon vatandaşımız yararlandı. Hani zaman zaman sorulan bir konuydu. Bunu da ilk defa söylemiş oluyorum. Şu anda bu yasadan yararlanan mükellef vatandaş sayısı 6 milyon civarında. Sosyal Güvenlik Kurumu'na da 1 milyon 636 bin başvuru aldık. 41,7 milyar lirayı bu kanun çerçevesinde yapılandırdık. Yapılandırılan tutarların içerisinde en büyük pay 4,8 milyon mükelleften alınan 7,5 milyon başvuru ve 55,6 milyar lira ile kesinleşmiş alacaklara ait. Zaman zaman farklı rakamlar kullandığımız zaman kafa karışıklığına neden olmasın. Yapılandırılan toplam tutar 80,4 milyar lira. Burada matrah arttırımı, işletme kayıtlarının düzeltilmesi gibi diğer hususlar da var. Ama kesinleşmiş alacaklara isabet eden tutar 55,6 milyar lira. 27 Ocak 2017 tarihinde yayınlanan 6770 sayılı kanunla vatandaşlarımıza ikinci bir hak verdik. Burada peşin veya ilk taksit ödemelerini yapamayan vatandaşlarımıza peşin veya ilk taksitini ödemesi için yeni bir hak verdik. Bununla da yetinmedik. Ocak 2017 ayından itibaren ödenecek taksitlerin ödeme sürelerini 4 ay öteledik. Taksitle ödemeyi seçmiş vatandaşlarımıza peşin ödeme indirimden yararlanma imkanı da bu yasal düzenlemeyle sağlamış olduk. Yine aynı yasada Nisan sonuna kadar başvurmaları şartıyla peşin ödemeyi seçmiş vatandaşlarımızın dilerlerse taksitle ödemeye geçmelerine de imkan sağladık. Taksit ödemelerini ihlal etmiş vatandaşlarımızın taksitlendirmelerini herhangi bir başvuruya gerek olmaksızın yeniledik. Bu hususu da özellikle belirteyim. Herhangi bir şekilde bir vatandaşımız yeniden yapılandırma kanununa müracaat etmiş, Kasım'da ödemesi gereken ilk taksiti ödememiş. Bu yasadan da yararlanmak istiyor. Biz bu yararlanma için yeni bir dilekçe almayı öngörmedik. Dolayısıyla buradan bütün vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyorum. Yeniden yapılandırma kanununa müracaatınız varsa, ilk taksiti ödememiş olsanız bile herhangi bir yeni müracaata gereksinim olmaksızın çarşamba günü akşama kadar bu borçlarınızı ödeyerek tekrar yeniden yapılandırmaya dönebilirsiniz. Bunu da